Herkese selamlar canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Çok güzel zamanlarınız oluyordur. Çok da güzel zamanlarınız olmasını diliyorum canlar. Tüm hayallerinizin sizler için en hayırlı olacak şekilde gerçekleştiği zamanlar diliyorum. Ve her anınızın mucizelerle donatılmasını diliyorum. Bugün de sizlere canlar Lenormand destesiyle aşk açılımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kalbinizdeki kişiyle alakalı sizi ilgilendiren her şey aslında bu açılım. Her şeyi içeren bir açılım. Genelde de bir konuyu daha ön planda verir ve o konu hakkında da derinleşiriz. İşte blokajlar, engeller, karmik durumlar varsa üçüncü kişiler, onların sıfatları, konumları, etkileri, ayrılıklar, birleşmeler, barışmalar, küsmeler, kadersel durum, kadersel zaman, duygular, düşünceler, biliyorsunuz zaten blokajlar, gelmekte olan, değişmekte olan, bir de özellikle şu anda ne oluyor, yani şu anki süreci içeren bilgiler, mesajlar. Hemen kişi kartlarını beraber seçelim canlar. Bakalım kişi kartları nasıl çıkacak. Üçüncü kişi erili verdi ilk olarak. Yanına üçüncü kişi dişili verdi. Üçüncü kişi dişilinin yanına sizi temsil eden kartı verdi canlar. Sizin yanınıza da eril enerjiyi verdi. Ama birbirinize sırtınız dönük olarak çıktınız ve sizin yüzünüz üçüncü kişi dişile dönük. Ama tabii bunlar hani burada üçüncü kişiler hangi sıfatta ona bakmak lazım. Burada bir hani arkadaşınızdan, bir dostunuzdan da bahsediyor olabilir. Rehberinizden de bahsediyor olabilir ama bu diğer yarınızla ya da aşık olduğunuz kişiyle aranıza giren kişiden de bahsediyor olabilir. Bakalım üzerine düşen kartlar daha belirleyici, aydınlatıcı olacak. <clears throat> Onları da hemen karalım. Evet. O eylem kartının üstüne siz çıktınız canlar. Yani aslında bugünkü açılım süreç sizinle alakalı ve pozitif anlamda canlar. Sizin kavuşma süreciniz, sizin yıldız, harika hayallerinizin gerçekleştiği bir süreç. Ve yine hayalleriniz gerçek olacak kartı ev hanesinin üstüne düştü. Canlar sizi gerçekten büyük mutluluk bekliyor. Aşkla kavuşma bekliyor ve o sürece geçiyorsunuz. Şu anda hatta o sürecin içerisindesiniz. Yılan üstüne zaman attığı Zaman üstüne karar, gecikmiş bir karar olabilir. Ertelemeli bir kavuşma olabilir. Her şey değişecek hayatınızda hiç beklemediğiniz bir anda. Ama bir kartları çekeyim, dayanamıyorum, anlatıyorum. Üçüncü kişi dişili verdi. Elin, yani kalbinizdeki kişinin üstüne kaderi attı ve kendini de evet zambağın üstüne verdi. Güneş, çocuk. Ay. Enteresan. Güneş. Aa, canlar ilk defa ya aslında Lenormand açılımının şöyle bir şeyi vardır canlar. Hani genelde hani anı anlattığı için bazen sonuç odaklı çıkmaz. Bir durumu anlatır ve o durumun nasıl ilerleyeceğini ve neye götüreceğini anlatır. Ama bugünkü açılımda çok nadir çıkan bir şey sonuç verdi. Yani sonuçlanacak bir süreç. Bu da şu demek oluyor. Uzun süre boyunca içerisinde bulunduğunuz bir sürecin tamamlanma sürecine geçtiğinizi, yani tamamlanma içerisine girdiğinizi ve buna çok az kaldığını gösteriyor. Şimdi canlar zaten ilk kartta size söyledim. Bakın atın üstünde siz varsınız. Yoncanın üstünde yüzük var. Gerçekten bu zaten bu dört kart şunu söylüyor. Sizin için artık union, yani burada yıldız, geminin üstünde ağır bir süreç artık son buluyor. Yani ağır, hani uzun bir süreç son buluyor. Bu şu demektir: sizin uzun zamandır arzuladığınız, hayalini kurduğunuz, dua ettiğiniz bir aşktan bahsediyor. Ondan sonra da zaten yine evin üstüne hayallerin gerçek olması kartı, başka bir kartta yine aynı şeyi temsil ediyor canlar. Beklediğinizden çok daha hızlı, çok daha güzel bir gerçekleşme, hayallerinizin gerçekleşmesiyle karşılaşacaksınız Allah'ın izniyle inşallah canlar. Yani ve uzayan süreç, uzun zamandır böyle kalpten istediğiniz, arzuladığınız, yani artık hani gerçekten buna kavuşacaksınız olarak çıktı burada. Şimdi baktığımızda ağacın üstünde gemi kartı gerçekten yine tekrarlıyor. Ağır bir süreçti bu. Hani bazılarınızda belki bu 10 yıllık bir hikaye. Bazılarınızda belki 20 yıllık bir hikaye. Bazılarınız da belki doğduğunuzdan beri hayal ettiğiniz bir aşktan bahsediyor. Yani hani kendini bildiğin bileli aslında istediğin, henüz daha hani aşık olduğunuz kişiye henüz daha rastlamadan önce bile onu hani ruhen istediğiniz bir diğer yarım var biliyorum ve ona kavuşmak istiyorum dediğiniz bir dilek olabilir bu. Geliyor sana adım adım. Aynı zamanda da canlar tabii ki bir de uzun bir şifalanma süreci içerisine girmişsiniz siz. Bu şifa da gerçekleşiyor. Ama şimdi burada öyle bir şey var ki canlar. Hani sizin tamamlanmanız ve mutlu olma zamanlarınız gerçekleştiğinde niyet et aşık olduğunuz kişi ya da kavuşacağınız kişinin atlatacağı daha zor bir süreç var. O biraz daha karanlıkta siz aydınlığa çıktığınızda. Öncelikle canlar burada geçmişte yani ya kadere müdahale vardı ya yanlış kararlar ya yanlış seçimler vardı. Şimdi bu seçimlerin de hani bedelini ödedikleri bir zamanda olduğunu gösteriyor niyet ettiğiniz kişinin. En önemlisi aslında şu bilinçte, şu farkındalıkta çıktı. Yani geçmişte yaptığı şeyin yanlış olduğu, hata olduğu, bu bilince geldiğini gösteriyor. Bir pişmanlık inceden inceden ve bu tamamen aldığı kararlarla alakalı canlar. Yani onun hani geçmişte aldığı kararlarla alakalı. Ve bu şifalanacak. Hani burada o da bir şifa yaşıyor. Bu şifanın da size yansıması da hani bu şekilde kavuşmakla olacak elbette. Şimdi kalbinizdeki kişinin canlar ev hanesinde birdenbire aniden hiç beklenmedik bir şekilde gerçekleşen bir olumsuz durumun hayatını tamamen tepe taklak yapması ve her şeyi birdenbire değiştirmeye başlamasından bahsediyor. Hani ev hanesi, bakın burada üçüncü kişi dişil de verdi. Bu da şu demek. Yani eğer bir partneri varsa partneriyle alakalı yaşayacağı birdenbire hiç beklemediği sıkıntı ve değişim. Ya da işte canlar hani iş ortamı olabilir, aile ortamı olabilir. Yani burada yaşayacağı bir zorluktan bahsediyor ve onu çok ciddi ölçüde değiştirecek niyet ettiğiniz kişiyi. <clears throat> Aslında çözüm burada hani üçüncü kişi dişil burada hem baykuşun üstüne çıktı hem de burada anahtar onun üstüne çıktı. Burada gerçekten bir rehberden bahsediyor olabilir canlar. Hani verilen bilgilerin aslında size anahtarı uzatmış olması ve sizin bu anahtarı hani doğru bir şekilde bu anahtarla doğru kapıyı açtığınız için, bir şifa yaşadığınız için artık hani kaderinizin ona gittiğini de temsil ediyor olabilir. Böyle bir şey de söylüyor olabilir. Ama birçoğunuzda da eğer gerçekten canlar üçüncü kişi sorununuz varsa yani ve bu sorundan ikinizin arasında ciddi bir engelse hangi sıfatta olursa olsun ya da belki de bu sembolik hani bir durum. <clears throat> Bunun çözüleceğini gösteriyor. Yani burada hani meleklerin mesajı bu kişiyle alakalı fazla bilgi vermemiş ama şunu diyor: o durum halloluyor, o durum çözülüyor ve her şey değişiyor ondan sonra. Şimdi canlar burada devam ediyoruz. İşte büyütecin üstünde çocuk, çocuğun üstünde büyüteç. Şimdi büyüteç der ki iyi bak. Biz şimdi çocuk kartına bakıyoruz. Çocuğun altında güneş var canlar. Bir de büyüteç kartı son kartta. Oraya da bakıyoruz. Burayı siz göremiyormuşsunuz. Ha, açıda yok. Büyütecin üstünde güneş geldi. Demek ki siz dağılırken de görmediniz canlar. Orayı ben fark etmemişim. Son kartınız güneş çünkü sizin. Ve büyütecin üstünde güneş çıktı. Şimdi bu kartları bu şekilde birleştirdiğimizde büyüteç çocuk kartında işte büyüteç der ki o karta iyi bak. Büyük çocuk kartının üstünde altında güneş var. Çocuk kartı güneşe geldi. Ve diğer büyüteç kartın üstünde yine güneş var canlar. Çok güzel. Bu hani çocuk kartı yeni bir başlangıcı müjdeliyor size. Yeni başlangıç süreci, yeni bir başlangıç artık ve hem de çok güzel bir yeni başlangıç süreci artık aktif. Hem sizin için hem niyet ettiğiniz kişi için ve bu doğrultuda biraz işte kara bulutlar var ve bu sizin bakış açınızı kastediyor. Her şeyi göremeyebilirsin. Hatta her şeyi yanlış bile anlayabilirsin. Çünkü birdenbire başlıyor, birdenbire ortalık karışacak. Ne olduğunu anlayamayabilirsin. Hissedeceğin şey bir şeylerin aslında ters gittiği, yani onun hayatında bir şeylerin ters gittiği, iyi olmadığı ama sır ne olduğunu bir türlü anlayamayabilirsin. Bir de işte hatta anlamaya çalışırsan yanılgı da yaşayabilirsin algılarında. Onun için sadece akışta kal, tevekkülde kal, kendi merkezinde kal. Ve işte burada şansın hani tekrardan döneceğini yine belirten bir kombinasyon ve onun yanına da işte canlar bakın leylek, park kartı ve burada leylek sizin üstünüzde, kalbinizdeki kişiyle bir görüşme yaşıyorsunuz siz canlar. Ama bu tesadüf gibi görünen kadersel bir karşılaşmayla gerçekleşiyor. Yani bu hani önceden anlaşıp da bir yerde buluşmak değil. Mesela yolda yürürken ansızın karşılaşmak ya da işte eğer hani farklı şehirlerde, farklı ülkelerdeyseniz belki hani sosyal medyada bir şekilde tesadüfe gibi görünen kadersel bir karşılaşma yaşamak. Hani o nasıl olur bilmiyorum ama bir şekilde olabiliyor. Ama orada iletişime geçmek. Yani orada da hatta gerçekleri duyacaksınız. Yani geçmişte ne olmuştu, sizin için aslında ne hissediyor.
Çok derin, çok manalı bir konuşma gerçekleşiyor orada ve elbette ilk etapta hani biraz güven problemleri yaşıyorsunuz sizden yana. Güvenmekle alakalı ciddi sorunlarınız var. Hatta vesveseler de çoğalıyor. Şimdi bu görüşmeden sonra kafanız daha da allak bullak olur dedi. Şimdi iletti. Çünkü şöyle bir şey canlar, hani böyle hep bloke edilmiş bir iletişim var onunla. Ya da bazılarınız belki canlar hani onunla bir türlü konuşamıyorsunuz ve hani onunla daha bir muhabbet bile edemediniz belki ya da hani istediğiniz gibi bir konuşma gerçekleşemedi. Hep merhaba merhaba da kaldınız ya da bazılarınız belki ondan haber bile alamıyorsunuz ya da bazılarınız belki yani biz daha hani birbirimize selam vermiyoruz, birdenbire nasıl muhabbet edeceğiz gibi, hani ta buna kadar değiniyor burası blokaj çünkü birdenbire bu blokajın kalkması, birdenbire iletişime geçmeniz, birdenbire böyle sanki 40 yıllık dostmuş gibi yazışmaya başlamanız, hani tırnak içinde dost, yani çoktandır tanışıyormuşsunuz gibi birdenbire birbirinize açılmanız, her şeyi anlatmanız içinizden geldiği gibi, bu da haliyle sizde bir böyle ister istemez bir vesvese oluşturuyor. Ya ben acaba gerçekten bunu yaşadım mı? Ona gerçekten güvenebilir miyim? Ne oluyor? Böyle bir süreciniz bununla alakalı var canlar. Çünkü size çiçekler sunuyor. Bir de işte hani belki de uzun zamandır ortalıkta yoktu. Birdenbire ortalığa çıkıyor ve birdenbire hani sana aşığım diye <laughs> geliyor mesela. Diyeceksiniz ki Bismillah ne oluyor yani şimdi, bu nereden çıktı şimdi gibi. Anlatabildim değil mi canlar? Böyle bir şey gözüküyor onunla yaşayacağınız. Sonra işte canlar kalbinizdeki kişinin elbette siz hani süreç içerisinde muhabbette gözüküyorsunuz. Konuşuyor, görüşüyor, gözüküyorsunuz. Fakat kalbinizdeki kişinin arka planda hayatında ciddi zorlukları devam etmekte. Ve bu bazı sorunlarını da size anlatmayabilir. Ben buradaki görüşme, yani sizin yapacağınız görüşmede evet derin, çok derin, çok manalı bir görüşme yapacaksınız. Ama bu hani sizi ne kadar sevdiğinden, belki geçmişten beri sizi sevdiği, sonra sebepleri, yani neden size adım atmadığı, işte neden böyle davrandığı vesaire, ama hayatıyla ilgili her şeyi anlatmayabilir. Burada biraz daha maske takıyor dedi. Özellikle ilişkisiyle alakalı varsa bir ilişkisi. Ama ilişkisi yoksa hani işte hayatında ne olduğuyla alakalı. Orası biraz daha sır içerisinde kalabilir. Ve ama o arka planda da sizinle muhabbet içerisindeyken orayı tamamlıyor. Oradaki sorunlarıyla mücadele ediyor. Orayı dengeliyor olarak çıktı. Ondan sonra işte canlar burada bir üçüncü kişi erile blokaj attı.
Yine burada üçüncü kişi dişin üstünde anahtar ve evet bu hani aranızdaki engelin tanımı üçüncü kişi dişil ve dediğim gibi bu bir ya insan hangi sıfatta olursa olsun ya da bir durum. Bu durumda işte hani bu engelin kalktığını burada görüyoruz yine. Bu engelin kalkması için bir köprü açmak gerekiyor. Aslında bu onun hani o mücadelelerden çıkıp artık hani başarıp yeni sayfalar açmayı başardığını da anlatıyor. Ve ondan sonra işte canlar kalbinizdeki kişi size geliyor. Bu da zaten aslında kaderinizde var der. Yani ikinizin hani zaten kadersel zamanıydı. Bu zaten olacaktı, vaktini bekliyordu der gibi bir kombinasyon burası. Bazılarınızda da canlar hani belki bazılarınız da bu esnada başkasıyla görüşüyorsanız ama hani böyle aşık olduğunuz biri değil de mantık çalıştırdığınız biri ya da hani daha dostluk duygusu, arkadaşlık duygusu beslediğiniz biri ise mesela hani o kişiyle siz de görüşmeyi kesebilirsiniz gibi bir ek yorum da çıkıyor burada. <laughs> Sonra işte canlar kalbinizdeki kişi yani ikinizin birbirinize sırtınız dönük durumu bu şekilde dönüşüyor ve kalbinizdeki kişi yeni başlangıcı sizinle yapmak üzere geliyor canlar. Bu çok çok güzel çıktı. Ve işte bu girdiği ay döngüsü yani zorlu süreç, derin süreç, zor süreç, ağır süreçte hızlı bir şekilde de bitmiş oluyor. Daha bu açılım içerisinde bittiğini görüyoruz canlar. Orada bir dönüşüm gerçekleşiyor. Ondan sonra o dönüşümden sonra canlar hem aslında yine şunu değindi, bir finans karması son bulabilir. Burada ciddi bir temelinde finans karması olabilir ve o artık son bulabilir. Ya da canlar hani bir karmanın bittiğini de söylüyor olabilir. Ama daha çok hani sizin içinde şu geçer, daha çok değil sizin içinde geçerli olan hani dedim ya böyle bir türlü güvenememek, vesveseler oluşturmak, sizin de kalbinizdeki kişi size o kadar net bir adım atacak ki direkt güveneceksiniz artık. Çünkü çok 3D boyutunda net bir eylem var burada. Sana geldim, seni istiyorum, seni seviyorum, hadi birlikte bir hayat kuralım. Aynı bu şekilde geliyor canlar. Ve bu da işte aynı zamanda da kalbinizdeki kişinin canlar net olarak kalıcı bir şekilde sonlandırdığı bir ilişkisi var. Dediğim gibi bu ya iş ilişkisi ya partneri ama kalıcı bir şekilde. Bu da zaten artık hani bütün o karmaşayı sonlandırıyor. Uzun süren o kaotik, ikinizin arasındaki o kaotik durumu, o çıkmaz artık son buluyor. O kısır döngü son buluyor canlar. Ve hatta şu kart ikisi balayı bile demek. Zambak altında köprü. Yani bu balayı kart ikinize çıkan daha balayı tadında bir sürece geçeceksiniz. Hani bütün bu zorlukları geride bırakıp. Ve bir şekilde de ondan sonra sistem tarafından korunuyorsunuz canlar. Bu kartları göremediğiniz için göstereceğim. Zarların üstüne tilki attı bu iki kart. Aslında çok kötüdür. Çünkü hani hileli birisi, kumarbaz olmaktan vesaire ikili oynayan, ihanet eden bir insandan bahsediyor.
Ve burada maskenin üstüne yoncalar düşmesi elbette bu esnada bazılarınız işte başka insanlarla ya da yine başka sınavlarla da bir böyle zorluk yaşama durumuna gelebilirsiniz. Ama yoncaların burada maskenin üstüne düşmesi korunduğunuzu tekrar gösteriyor. Çünkü kim aranızı bozmaya çalışırsa bu defa, kim böyle hani vesvese yapmaya çalışırsa maskesi hemen düşecek ve size hiçbir şey yapamayacak. Çünkü senin hayalin gerçek oldu ve bu hayal kalıcı diyor burada. Gelip geçici bir hayal değil. Ve burada üçüncü kişi eril pusulanın üstüne düştü. Belki de bu sefer bu hile, bu tilki hani sizin tarafınızdan biri olabilir. Size aşık olan biri hani işte kalbinizdeki kişiyle aranızı açmaya çalışabilir. Ona iftira atmaya çalışabilir vesaire. Ama başaramıyor. Maskesi düşüyor ve sistem ona yol veriyor. Ve yine işte canlar hani kaostan çıkıyorsunuz ve güneş sizin için kavuşuyorsunuz kalıcı bir şekilde. Çok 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 güzel bir açılımdı. Bir his olarak da hissettim bu sefer canlar. Hani şöyle özetlemek istiyorum. Sizin yapmanız gereken hiçbir şey yok. Siz sürecinizi tamamladınız. Şimdi kavuşma sürecindesiniz. Kalbinizdeki kişinin daha hayatında süpürmesi gereken, arındırması gereken blokajları, karmaları vesaire var. Ama o da sanki çok kısa bir döngünün içine tamamlanacak. Ondan sonra da zaten kavuşacaksınız ve sizin zamanınız geldiği için de önünüzde hiçbir şey engel olamayacak. Çalışacak ama olamayacak. Hiç kimse de aynı şekilde engel olamayacak. Evet, çalışacak, deneyecek ama olamayacak. Siz aşkla, sevgiyle, mutlulukla, sadakatle birleşiyorsunuz çıktı. Aranızdaki sorunlar her neyse şifalanıyor ve düzeliyor olarak çıktı. Ve canlar sadece 20 dakikalık bir açılım oldu ama çok güzel bir açılım oldu. Ve umarım ben de sizlere faydalı olabilmişimdir. İlahi sistemden sizin duymanız gereken her şeyi size aktarmışımdır. Ve hepinizden de ben duyarım inşallah. Kavuştum Yeliz, kavuştum Yeliz, kavuştum Yeliz. Bunu tüm kalple diliyorum. Ve hepinize Allah'a emanet ediyorum canlar. Çok ama çok iyi bakın kendinize. Hoşçakalın.
Ey sevgili, adımların bir nur gibi bana yaklaştıkça ruhum aşkın kudretiyle aydınlandı. Gökyüzü toprağa indi. Toprak bereketle doldu. Sen geldin, cennet kokusu yüreğime yayıldı. Dünya, yıldızlar ve gökler senin nurunda kayboldu. Ey kaderim.
Yazgısı, ruhumun şiiri. Beyazlar içinde yürüyen nur. Sen benim hikayemsin, sonsuzluğun tecellisi. Ve şimdi ey sevgili bana doğru gel. Ey kaderin yazgısı, ruhumun şiiri. Beyazlar içinde yürüyen nur. Sen benim hikayemsin, sonsuzluğun tecellisi. Ve şimdi ey sevgili bana doğru gel. Dünya seninle tam olsun. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şimdi ey sevgili gel bana yıldızlardan süzülen bir mehtap gibi. Gel ki bu yeryüzü anlamını bulsun. Gel ki kalbim vuslatla dolsun. Gel kalbime cennet bahçeleri bırak. Gel ki bu sevda Rabbime açılan bir dua olsun. Ey kaderin yazgısı, ruhumun şiiri. Beyazlar içinde yürüyen nur. Sen benim hikayemsin, sonsuzluğun tecellisi. Ve şimdi ey sevgili bana doğru gel. Ey kaderin yazgısı, ruhumun şiiri. Beyazlar içinde yürüyen nur. Sen benim hikayemsin, sonsuzluğun tecellisi. Ve şimdi ey sevgili bana doğru gel. Dünya seninle tam olsun.